Yemin ederim alma çok kötü.
Köşeye alalım mı? Bana güven, köşeye alalım mı? Transformers geliyor. Köşeye alalım mı köşeyi? Ulan keçi mi vurdular be?
Köşe hangi köşe?
Keç ve bir ve dördü mü vurdular keçine?
Köşe hangi köşe? Çok açık bura. Ölürüz.
Köşe hangi köşe derken işte burayı alacağız işte. Güzel güzel, bana güven. Gelene kadar vururuz ama. Ne gelirse vururuz burayı.
Yemin ederim robotlar direkt öldürür.
Allah Allah.
Abi
Tank geliyor. Tank geliyor. Tank geliyor. Tankla suya atlarız. Tankla suya atlarız.
patlatalım mı?
Tankla suya atlarız. Hayır hayır. Eagles, Eagles. Zıpla. Aim koy yine de. Aim koy yine de. Aim koy yine de. İnsin. Seri insin.
Alsana kornaya basacağına.
Sinsin. Sinsi diyorum.
Lan salla.
İnsin amın. Sikko sikko hareketler yapma. beş elli altım yok.
Lan in in.
İnsin. Diğeri insin.
Gel gel.
Diğer... Vurdum. Memo'ymuş. Adamsın Memo. Adamsın. Onun loot'u almam lazım.
Loot'unu alalım, loot'unu alalım.
Tankı düzgün çek. Tankı düzgün çek.
Al ben koruyorum seni al.
Tankı düzgün çek.
Al.
Arka, bayağı koruyorsun, adam inecek vuracak ya beni. Tankı buraya çeksene sen niye? Sivrisinek şımardın.
Lan bizden. Al sen sür kanka sen.
Tankı bana ver. Tankı bana ver. Tankı bana ver. Sessiz ol. Bir anda bak şimdi bana güven.
Benim telefon çalıyor, bir dakika.
Tank bizden mi?
Bak bir dinle beni. Kapını ne yapacağız biliyor musun? Bak kardeşim şımarma.
Ne yapacağız?
Bu burada duracak, tamam mı?
Tamam bak ciddi oynayalım.
Bak bu burada.
Win alalım. Güven bana.
Cid cid tamam. Bu burada duracak. Bizim biraz önceki biz üst yerde duracağız. Yerimiz çok güzel.
Araba.
Alanı buraya vermezse
Oha harbi.